Merhaba Genetik Miras takipçilerimiz. Bugün Amasya'nın Yolpınar Köyü'nde bulunan Kasım Bey Medresesi'ndeyiz. Kasım Bey tarafından Hakele'de 868 Hicri 1464 Miladi yılında medrese ve hamam yaptırdığı bilinmektedir. Mimar olarak değerlendirildiğinde restore edilen ve halen ayakta bulunan medrese bölgede uygulanan medrese planlarına uygun olarak gösterilmektedir. Medresemiz Amasya Sultan II. Beyazıt Külliyesi'nde bulunan medresenin planında küçültülmüş olarak bir uygulaması ve 15. yüzyılda yoğun olarak gözüken kubbe eteğinde bulunan Türk üçgenleri sebebiyle medresenin Kasım Bey tarafından 1464 yılında yaptırıldığı düşünülmemektedir.
Kasım Bey Medresesi, ziyaretçilere tarihi dokusunu ve mimari güzelliklerini keşfetme fırsatı sunuyor. Ziyaretçiler, medresenin yanı sıra aynı bölgede bulunan ve Osmanlı hamam mimarisini yansıtan Kasım Bey Hamamı'nı da görebilirler. Medrese ve hamam, Suluova'daki tarihi yerler arasında önemli bir yere sahiptir. Kasım Bey Hamamı, Osmanlı hamam üslubuna uygun tarzda inşa edilmiştir ve bu yapının mimari özellikleri dönemin sanat anlayışını ve inşaat tekniklerini yansıtmaktadır. Hamamın soyunmalık kısmı tamamen yıkılmış olup metruk durumda kalmıştır, kültürel açıdan büyük bir öneme sahiptir. Bizi misafir eden Yolpınar Köyü, sıcakkanlı insanları, bereketli toprakları ve tarihi dokusuyla bize Anadolu'nun en güzel yüzünü gösterdi. Köy, Amasya il merkezine 16 kilometre, Suluova ilçe merkezine 12 kilometre uzaklıkta yer alıyor ve çevresindeki köylerle yoğun bir bağlantıya sahiptir.
Merhabalar izleyicilerimiz. Seyit Necmettin Yahya Türbesi'ndeyiz. Mülkiyeti Seyit Yahya Vakfı tarafına ait olan türbe, Rufai tarikatının şeyhlerinden Es-Said Necmettin Yahya Efendi için Hicri 771, miladı 1369 yılında yaptırıldığı türbe içinde ahşap sundukanın ayak ucunda bulunan kitaben anlaşılmaktadır. Mimari olarak değerlendirildiğinde kare planlı iki katlı olan türbenin üstü kubbe kriptosu tonozlarla kaplıdır. Yapı tuğla ve molaz taşlı malzemeden inşa edilmiştir. Türbenin giriş kapısı doğuda olup içeride kedarı tekniği ile yapılmış ve üzeri sülüs yazı ve motiflerle süslenmiş iki adet sunduka bulunmaktadır. Alt katında kripto odasında doğu tarafına girilmekte olup ortadan sonra betondan yapılmış mezar vardır. Türbenin restorasyonu ve çevre düzenlemesi Yolpınar Köyü sakinleri ve hayırseverleri tarafından yapılmıştır.
Sevgili izleyicilerimiz, türbenin etrafında çeşitli mezarlar ve birçok tarihi yansıtan unsurlar bulunmaktadır. Bu türbeler genellikle büyük alim, veli, hükümdar, hükümdar zevcesi ve çocukları, emir, vezir ve komutanların kabirleri üzerine inşa edilmiş, üzerleri özellikle kubbelerle örtülü yapılar olarak tanımlanır. Türbeler, İslam kültüründe önemli bir yere sahip olup, tarih boyunca pek çok kişi tarafından ziyaret edilen ve saygı gösterilen mekanlardan biri olmuştur. Sevgili izleyicilerimiz, bugünkü bölümümüzde genetik mirasın sırlarını birlikte keşfettik. Umarız faydalı bilgiler edindiniz ve keyif aldınız. Gelecek bölümde de yeni konularla, yeni keşiflerle sizlerle olacağız. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sağlıklı ve bilgi dolu günler dileriz.